Herkese merhabalar, benim adım Bengü ve bugün yeni ürünlerle bir makyaj yapacağım. Öncelikle şöyle bir tokayla saçlarımı sabitleyeceğim arkaya doğru ki makyaj yaparken önüme gelmesinler. Cildimi önceden hazırladım. Güneş kremini de sürdüm. Güneş kremini şuraya koyarım. İlk olarak bir CC kremden başlayacağım. Şöyle Pure Beauty'nin CC kremini satın aldım. Ben 01 rengini aldım. Biraz açık gelebilir, emin değilim. Fakat yorumlarda 01 rengi de koyu yazıyordu. O yüzden 01 almak istedim. Ben önceden Farmasi'nin BB kremini kullanıyordum. Bu light to medium tonu ve şu an cildimde çok turuncu duruyor. Bu Pure Beauty'nin 02 rengi de biraz bende turuncu kalabilir. O yüzden biraz korktum ama bu da açık kalabilir. Bilmiyorum uyacak mı uymayacak mı, göreceğiz beraber. CC kremin paketlemesi de bu şekilde. Sanırım CC kremle BB kremin farkı CC'nin daha parlak olması ve BB krem daha mat, bir de kapatıcılığı daha yüksek diyorlar. Ben ilk önce cildime biraz parmakla uygulayacağım. Daha sonra fırçayla, daha sonra da süngerle. Şöyle parmağıma alıyorum. Acaba tonu bana uyacak mı? Sanırım biraz sarı kaldı. Ama yine de güzel. Çok hafif alnıma da süreyim. Bence güzel bir ton seçmişim. Evet, öncelikle şöyle bir fırçayla dağıtacağım. Aslında o kadar parlak değil. Ben daha parlak olmasını bekliyordum. Ve kapatıcılığı gerçekten harika. İyi ki BB krem almamışım. Daha hafif bir şey istediğim için CC'yi tercih ettim. Ve ışıltılı cilt görüntüsünü daha çok seviyorum. Şuramda bir lekem vardı. Onu da kapattı. Ben bunu biraz da lekelerim için aldım. Çünkü normalde zaten her gün güneş kremi sürüyorum. Ve güneş lekeler için çok zararlı. Lekeleri karartabiliyormuş. O yüzden üstüne ekstra bir BB krem ya da CC krem sürmekte fayda var. Hem bunun içinde 50 SPF de var. O yüzden bence harika bir ürün. Yapısı da çok güzel. Yani şu an cildimde hiçbir şey yok. Öyle hissettiriyor. Bence tonu çok güzel. Çok hafif sarı gördüğünüz gibi. Benim cildim biraz daha pembe alt tonlu. O yüzden bu bana biraz sarı kaldı. Onun dışında gerçekten çok güzel yapısı, kapatıcılığı. Çok doğal duruyor. Sadece biraz hayalete benzedim yüzüm tek ton olduğu için. Onu da böyle kontür ve allıkla halledeceğiz birazdan. Şöyle hafiften göz altlarıma da getiriyorum ama ben göz altıma bu kadar açık renkli şeyler sürmüyorum. Çünkü gördüğünüz gibi benim göz altlarım, göz üstlerim, yani gözümün çevresi çok koyu. Ve göz altıma çok açık bir şey sürdüğümde göz altım grileşiyor. O yüzden böyle turuncumsu bir şey sürüyorum ki o morlukları nötrlesin. O yüzden bu BB kremi sürüyorum. Bu Cildime sürdüğümde çok absürt ve çok turuncu duruyor. Ama göz altıma sürdüğümde morlukları çok güzel nötrlüyor ve o kadar absürt durmuyor. Mesela şöyle ilk sürdüğümde tonu güzel fakat çok beklediğinde turunculaşmaya başlıyor. Parmağımda kalanı gözümün altına süreyim. Gördüğünüz gibi böyle hafif turuncu. Ama gözümün altına çok güzel duruyor. Bütün morlukları nötrlüyor. Zaten şu an görebiliyorsunuz. Tüm morluklar resmen gitti. Ve ben göz altımı parmağımla dağıtmayı daha çok seviyorum. Fırça nedense böyle iz yapıyor. Sünger kullanmayı da pek sevmiyorum. Çünkü her sünger kullanışımdan sonra yıkamam ve kurutmam gerekiyor. Eğer fırçalarınızı ve süngerlerinizi dikkatlice yıkamazsanız, düzenli olarak yıkamazsanız mikrop yuvası olabiliyorlar. Ve ben her makyajdan sonra fırçalarımı ve süngerlerimi yıkıyorum. İkinci güne asla kalmıyor. Bir kez kullandım mı bir daha asla kullanmam. Çünkü benim cildim zaten akneye çok meyilli. 18 yaşında da olduğum için cildim çok problematik. Bu yaşlarda normal. Fakat umarım ileride düzelir. Şu an o kadar problematik değil. O yüzden makyaj videosu çekiyorum. Normalde çok sivilce çıktığı zamanlarda makyaj videosu çekmiyorum ya da makyaj yapmıyorum. Sadece nemlendiricimi, güneş kremimi sürüyorum. O kadar. Ve benim cildim zaten yeni yeni düzelmeye başladı. Fark etmişsinizdir. Uzun zamandır makyaj videosu çekmiyorum. Sadece parfüm videosu çekiyorum. Hem cildim... Bu kapak niye benim elimde kalmış? Hem cildim gerçekten çok kötüydü hem de siz benden parfüm videosu istiyordunuz. O yüzden uzun süredir makyaj videosu çekmiyordum. Şimdi her şeyi ıslak süngerimle bir dağıtayım. Bu süngeri de yeni aldım. Bu süngeri BİM'den aldım. 30 lira falan da diye hatırlıyorum. Natural Love diye bir marka. Pembesi vardı. Aslında benim en sevdiğim renk pembe. Fakat o böyle cırtlak pembeydi. O yüzden pek hoşuma gitmedi. Ben bebek pembesini daha çok seviyorum. O yüzden böyle mor aldım. O kadar rahatlatıcı ki şunu yapmak. Ben uzun süredir sünger kullanmıyordum. Eskiden bir tane süngerim vardı. Onu da sınıftan bir kız hediye etmişti. 8. sınıftaydık. Ve ben makyaj yapmayı o zamanlar pek bilmiyordum. O kız da çok güzel yapıyordu. Ve herkese diyordu işte ay size makyaj yapayım. Kimse de kabul etmiyordu. Ben de kabul ettim. Çünkü böyle süslenmeyi, makyajı, parfümleri çok seviyorum. Ama dediğim gibi 8. sınıfta pek yapamıyordum. Sonradan öğrenmeye başladım. İşte o gün de bana makyaj yapmıştı.
Sonra da küçük bir sünger hediye etmişti. Onu uzun süredir saklıyordum. Anı olarak kalsın diye. Fakat sonradan kullanmaya kullanmaya o bir kenarda küflenmiş. En sonunda artık dedim yeter, hani sen çöpe gidiyorsun. Anı olarak tutmak istiyordum ama gerçekten mikrop yuvası olmuştu. Sürekli yıkamama rağmen süngerler gerçekten çok mikrobik oluyor. Uzun süre kullanmamanız gerekiyor. Yani benim gibi düzenli yıkıyorsanız da uzun süre tutmamanız gerekiyor. Bu ürün o kadar güzel duruyor ki gerçekten cam gibi. Fakat şuralarıma dolacak mı onu merak ediyorum. Çünkü ben sürekli gülüyorum. Videolarda çok ciddi çıkıyormuşum. Normalde sürekli gülüyorum. Her şeye gülüyorum. Geçen beni köpek kovaladı. Köpek kovalarken gülüyorum. Kahkahalar içindeyim. Küçük kuzenim vardı yanımda, bana kızıyor. Ne gülüyorsun işte, bizi köpek kovalıyor, bizi ısıracak diye. Bana bir komik geldi. Niye bilmiyorum. Böyle her şeye gülüyorum normalde. Evet, 5 saat dağıttığımıza göre artık bir sonraki aşamaya geçebiliriz. Bu arada yeni ürünümü göstermeden önce şunu göstereyim. Gördüğünüz gibi bu Farmasi'nin BB kremi sonradan çok turunculaşmaya başlıyor. Şu şekilde. Ama göz altlarımda böyle absürt durmuyor. Normalde yüzüme sürdüğümde gerçekten böyle duruyor. Turuncu duruyor. Göz altlarımda harika duruyor. Aslında bugün kapatıcı olarak size bunu gösterecektim ama çizgilere o kadar doluyor ki. Ben bunu yazın fondöten olarak kullanmayı düşünüyorum. Şöyle yanağıma falan geçerim. Yani şuralarıma sürdüğümde şurada şöyle bir çizgi oluyor. Gözümün altlarında böyle çizgiler oluyor. O yüzden bugün bunu sürmek istemedim. Yüzüme de sürmek istemedim çünkü yüzümde de çok turuncu duruyor. O yüzden bugün sadece kontür kısmını deneyeceğiz. Şöyle çok kremsi bir yapısı var ve çok kolay dağılıyor. Ben sadece şuraları sürüyorum. Şuraya kadar getirince bende çok yapay duruyor. Bunu da fondöten fırçamla dağıtayım. Ben şöyle üste doğru dağıtıyorum ve şuralara doğru getiriyorum ki daha doğal dursun. Şuralarımda tüyler olduğu için onlar da biraz kontür etkisi yaratıyor. O yüzden ben pek kontür sürmüyorum. Ya da bronzer pek sürmüyorum. Ama bu ürünü denemek istedim. Çünkü arkadaşlarım sana kontür çok yakışır diyorlar. Bronzer çok yakışır diyorlar. Ama bilmiyorum. Ben pek ısınamadım. Ben allığı daha çok seviyorum. Bir sürü allık sürüyorum. O bence daha güzel duruyor. Bronzer da hafif olunca güzel duruyor. Evet, bunun üstünden de süngerimle geçeyim. Gördüğünüz gibi çok az sürdüm. Gördüğünüz gibi çok doğal ve güzel oldu. Şimdi şu kısmı da dağıtayım hemen. Bu kısmı bayağı beklettim ama kurumamış. Bazı ürünleri böyle beklettiğinizde bir yanağınızı dağıtırken öbür kısım kuruyor, sonra dağılmıyor. Bu harika bir şekilde dağıldı. Görüyorsunuz. Çok fazla da sürmedim çünkü toz bir bronzer deneyeceğiz. Krem ürünler bitti. O yüzden hemen kapatıcımı sabitleyeyim. Bu sefer sadece gözlerimin altına süreceğim.
Eskiden mat görünümü daha çok seviyordum fakat şu an T bölgeme pudra sürmüyorum. Yüzümün tamamını pudralamıyorum. Sadece gözümün altını sabitliyorum. O kadar. Ki cildim daha ışıl ışıl aydınlık dursun. Mesela eskiden çok fazla highlighter da sürmüyordum. Sadece allık, bolca pudra. O zaman da çok kötü duruyordu makyajım. Gerçekten böyle kupkuru duruyordu. Daha sonra yüzüme pudra uygulamayı bırakınca çok güzel olmaya başladı. Zaten pudramın dibini gördüm. O kadar kullanıyordum ki eskiden. Şimdi sadece göz altıma sürüyorum. Pudra olarak da Beaulis'in pembe Finish It pudrasını kullandım. Gelelim bir sonraki ürüne. Ben zaten allık çok seviyorum. Highlighter'ı da çok seviyorum. Highlighter'ı yeni sevmeye başladım. Bu üründe bronzer, highlighter ve allık paleti. Çok harika bir yüz paleti. Çok harika diyorum fakat ilk kez sizinle deneyeceğim. Bunu bir arkadaşım kullanıyordu. Ya niye açamadım? Arkadaşıma makyaj yapmıştım ve o kadar güzel duruyordu ki bu palet. Aynam gözüküyormuş. Bu arada ben niye bunu açamıyorum? Bantlıymış. Ben de saf gibi burada açmaya çalışıyorum. Bugün yine zeka küpüyüm. Şimdi açabiliriz. Hayda, yine açamıyorum. Tamam, açtım. Şöyle çok güzel bir palet. İlk olarak bronzer'ı süreyim. Çok hafif süreceğim çünkü zaten altına krem bronzer sürdüm. Çok pigmentliymiş. Yani kamerada pek belli olmuyor çünkü kamera biraz kalitesiz. Ben eski Android'imle çekiyorum videoları. O yüzden kamerada pigmentler pek belli olmuyor. Burada daha iyi görebileceğiz. Şöyle çok doğal. Şimdi gelelim en sevdiğim kısma, allık. Burayı biraz abartacağım. Çünkü ben çok fazla allık sürmeyi çok seviyorum. Bu da pigmentsiz bir ürünmüş. Ama bu kötü bir şey değil. Eğer makyaja yeni başlıyorsanız pigmentsiz ürünler sizin için daha iyi. Çünkü üst üste sürebiliyorsunuz. Eğer bir ürün çok pigmentliyse ve siz makyaja yeni başlıyorsanız sizi çok zorlayacaktır. Çünkü bir anda pigmenti yüzünüze veriyor ve dağıtmayı tam olarak bilmiyorsunuz. O yüzden dağılmıyor. Biraz palyaço gibi duruyorsunuz. Bunu makyaja ilk başladığım zamanlarda çok yaşıyordum. Özellikle ilk allığımda. İlk allığım yine Revolution'dandı. Kalpli bir allık. Bir sürüyordum, palyaço gibi oluyordum. O kadar kötüydü ki. Bu arada bu allık hafif ışıltılı. Ben böyle ışıltılı allıkları çok seviyorum. Çünkü tembel hissettiğim günlerde highlighter sürmeden direkt çıkabiliyorum. Şu kısmını da süreyim. Çok doğal bir renkmiş. Hafif somon rengi gibi. Ben bu tarz renkleri pek sevmiyorum aslında. Böyle cırt pembe renkleri daha çok seviyorum allıkta. O yüzden üstüne bir tane de allık süreceğiz. Aslında allık değil. Far paletinden bir renk uygulayacağım ama o kadar güzel duruyor ki. Şu şekilde hafif ışıltılı görüyorsunuz. Hafif de somon rengi. Burnuma da getireyim. Bana bu allık asla yeterli değil. O yüzden onun üstüne şu rengi süreceğiz. Bu arada bu ürün çok pigmentli.
Dikkatli olmak gerekiyor. Görüyorsunuz. Anlattığım şey bu. Sürüyorsunuz, orada kalıp gibi kalıyor ve dağıtmak biraz zor oluyor. Harika bir renk. Ben bu tarz renkleri çok seviyorum. Bu tarz pembeleri çok seviyorum. Ve biraz daha süreceğim. Çünkü neden olmasın. Bu arada benim fırçama ne oluyor? Fırçanın bazı telleri içe doğru kaçıyor. Olsun. Şimdi öbür yanağımıza sürelim ama fırçama ne oldu bilmiyorum. Gerçekten çok eski bir fırça ve yani videoda bozulmayı tercih etti. Videoda beni rezil etmeyi tercih etti kendisi. Olsun. Yapacak bir şey yok. Bakın çok pigmentli. Dikkatli olmak gerekiyor ve çok dağıtmak gerekiyor böyle ürünleri. 5 saat dağıtacaksınız. Başka bir fırçaya geçtim hemen. Çünkü o fırçayla dağıtmak gerçekten çok zor. Şu kısmı da dağıtayım. Tam olarak orayı da dağıtamadım fırçam bozulduğu için. Şöyle burnuma, hafif de çeneme sürüyorum. Şimdi geçelim highlighter'a. Highlighter olarak da şu Dior'un highlighter'ını süreceğim. Bu 004 Rose Gold rengi. Renkler o kadar hoşuma gitti ki ben normalde 001'i alacaktım fakat Sephora'da sürekli stok dışıydı. Bu da stokta yoktu fakat ilk bu stoğa girdiği için hemen bunu satın aldım. Ve şu pembeyi uygulayacağım. Bu allığın üstüne gerçekten ikisi beraber çok yakışacak diye düşünüyorum. Şöyle allığı uyguladığım fırçama biraz alıyorum ve beraber uygulayalım. Çok doğal bir ışıltısı var. Çok simsim değil. Su gibi parlıyor diyebilirim. Gerçekten çok tatlı. Ama bu pembe olan çok parlamıyor. Üstüne bir tane daha sürelim. Bu pembe olan Pink Gold, altına da Golden Peach sürüyoruz şimdi. Bu da hafif şeftalimsi bir renk. Şöyle üstüne ekleyelim. Diğer kısma da süreyim hemen. Öncelikle pembeyi sürüyorum. Bir alttaki şeftalimsi rengi sürüyorum. Şimdi gelelim kirpiklere. İlk olarak kirpiklerimi kıvıracağım. Çünkü benim kirpiklerim düşük ve maskara da kirpiklerimi düşürebiliyor. O yüzden maskarayı çok iyi seçmem gerekiyor. Ve kolay kolay maskara satın alan biri değilim. Eğer sevdiğim bir maskara varsa ondan devam ediyorum. Bir kez daha kıvırayım. Ve benim bu gözümdeki kirpikler daha çabuk düşüyor. Niye bilmiyorum. Diğer gözümdeki kirpikleri de kıvırıyorum hemen.
Neredeyse unutuyordum, şu paletten bir tane de far sürelim. Ben beyazı şu kısımlara sürmek istiyorum. İsmini unuttum. Göz pınarlarıma. Aslında şuradaki renkleri bir denesek güzel olurdu. Fakat birazdan video çekeceğim. O yüzden makyajı beceremezsem videoyu çekemeyeceğim. Çok fazla riske girmek istemiyorum. Şöyle hafiften beyazlık ekliyorum. Gerçekten çok tatlı oldu. Ve hafiften gözümün altına getireceğim. Şöyle şu kısma da süreyim. Ve gözümün üstüne doğru getiriyorum ki orada kalıp gibi durmasın. Bu kısma da aynısını yapayım. Ve size bir şeyi anlatmayı unuttum. Ben bu paletin yanında bu yüz paletini bir de bu stick'i aldım. Üçünü. Çünkü Revolution'dan 3 ürün satın alırsanız bir tane de lip gloss hediye ediyorlardı. Fakat ben kargomu açtım. Hatta video çekiyordum kargoyu açarken. Hediye ürün çıkmadı. Ben hemen Watsons aradım fakat kimse çıkmadı. Bir tane kayıt var ve kayıt diyor ki Watsons'ın destek kısmından fotoğrafı atın. İşte kargonun fotoğrafını atın. Ben Watsons'a girdim. Destek butonuna da tıkladım. İşte söylüyorum kargomdan eksik ürün çıktı. Sonra bir daha soru soruyor. Size nasıl yardımcı olabilirim diye. O da insan değil, robot gibi bir şey, AI gibi bir şey. Ondan sonra ben neredeyse kafayı yiyordum. En sonunda Instagram'a gittim. Instagram DM kısmından videoyu attım. İşte ürünüm çıkmadı vesaire diye. Ürün de stoklarda yokmuş. O yüzden dediler ki size 50 liralık bir kod verelim. Ama çıkmayan ürün, çıkmayan gloss 200 lira değerinde. Ondan sonra da ben dedim ki sizce bu kuponun fiyatının çıkmayan ürünle eşdeğer olması gerekmiyor mu? Sonra mesajıma bakmadılar. Anlatırken hemen maskaramı da süreyim. Bu Maybelline'in sarı Colossal Go Extreme maskarasını süreceğim. Birkaç gün sonra bana bir SMS geldi. SMS'e de yazıyordu ki kargonuz mağazaya teslim edildi. Ben gittim mağazaya fakat kargo yok. Sonra babamla baktık. Bu SMS bana yeni gelmişti fakat bir yıl önceki kargomun SMS'iymiş. Yani bir yıl önceki kargom zaten bana teslim edildi. Onun SMS'ini aldım. Kargom da bende. Açtım işte ürünleri kullanıyorum. Fakat bu SMS bana bir yıl sonra geldi durduk yere. Ben de eksik ürünüm sandım fakat değil. Kargo ortada bile yok. Zaten eski bir yıl önceki kargonun SMS'iymiş. Niye şimdi geliyor onu da bilmiyorum. Ondan sonra Instagram hesaplarına yeniden yazdım. Dedim işte bana böyle bir SMS geldi. Ben de eksik ürünüm sandım. Gittim baktım yokmuş eksik ürün. Ondan sonra yine aynı şeyi söylediler. Ürünümüz stoklarda yok. Size 50 liralık kupon verelim. Ben de yine sinirlendim. Ama sonradan şöyle bir şey oldu. Ben Watsons'tan Versace parfüm aldım. Parfüm de şurada duruyor. O yüzden benim Watsons kartım Elite'e geçti.
Ve Elite'e geçince sizle daha çok ilgileniyorlarmış. Zaten Watsons'ın internet sitesinde de öyle yazıyordu. Watsons müşteri hizmetlerinde öncelikli yardım etme gibi bir şey, önceliklendirilme. Ondan sonra bunlar beni aradı. Ben de Watsons'ın arayacağını hiç düşünmüyorum. Çünkü ben onları arıyorum, kimse çıkmıyor. Sonra beni aradılar, dediler ki hesabınıza 150 liralık kupon tanımladık. Ben de böyle kaldım. Üstüne bir kat Sky High maskara da sürdüm. Şimdi bu kısma da süreceğim. Maskara sürerken çok vakit harcadığım için çok uzatmak istemiyorum. Hemen buraya da sürüp geliyorum. Şimdi yüz makyajım bitti. Dudakla devam edelim. MAC'in Whirl kalemini uygulayacağım. Bu böyle gül kurusu tonunda çok güzel bir kalem. Şimdi dudağıma çok garip bir şey süreceğim. Bu Wet n Wild'ın tekli farlarından sanırım Bleached rengiydi. İsmini tam olarak hatırlamıyorum. Fakat herkes bunu biliyordur. Kimsenin sevmediği bu far. Ben bir şans vermek istedim ama gerçekten yapış yapış. Sadece üstünde sim var. Altında da vazelinimsi bir yapı var. Ben bunu karıştırdım ama böyle yapış yapış oluyor ve çizgilere doluyor gözde. Ama gloss olarak harika oluyor. Simleri de turuncu bu arada. Ben beyaz olur diye bekliyordum. Fakat bildiğiniz turuncu sim. Şöyle. Şimdi bunun üstüne de çok sevdiğim bir gloss süreyim. Zaten birçok videolarımda da bunu gösteriyorumdur. Şuraya kadar gelmişim. Bunun görüntüsü sizi şaşırtmasın. Böyle mavimsi, morumsu bir renk değil. Sadece simleri bu renk. Bakın asla renk vermiyor. Harika bir parlaklık veriyor. Ve içindeki simleri de çok seviyorum. Simler daha bir parlak yapıyor glossları. Ben eskiden simli glosslardan nefret ediyordum. Fakat sonradan çok sevmeye başladım. Size son olarak bu videodaki yeni ürünler hakkındaki fikirlerimi söyleyeyim. CC krem bence çok güzel. Çok parlak değil. Hafif böyle sağlıklı bir görünüm veriyor. Ve çizgilerime asla dolmadı. Çok doğal duruyor. Tonu da çok hoşuma gitti. Bana biraz sarı kaldı. Onun dışında yapısı gerçekten çok güzel. Cildimde şu an ürün yokmuş gibi. Asla yüzümde ağırlık yapmadı. İçerisinde 50 SPF olması da çok hoşuma gitti. Ben bunu bütün yaz kullanırım diye düşünüyorum. Hatta tüm hayatım boyunca kullanırım diye düşünüyorum. İyi ki BB kremi almamışım da CC kremi almışım. Çünkü kapatıcılığı zaten harika. Benim tüm lekelerimi kapattı. Şu çenemde bir leke vardı, onu kapattı. Yani çok yakından bakarsanız belli oluyor. Çok parlak cilt sevmiyorsanız, mat görünüm seviyorsanız, bir de çok kapatıcı olsun istiyorsanız CC almayın, BB alın. Öbürünü alın. Bir sonraki ürünümüze gelelim. Revolution'un bu ürünü.
Highlighter denemeyi unuttum bu arada. Şu anda onu fark ettim. Dior'u denedik. Bunu da mutlaka bir videoda deneriz. Bronzer harikaydı. Allık zaten harika. Ben böyle simli, ışıltılı allıkları çok seviyorum. Onun dışında highlighter'ı denemedim fakat arkadaşımla denemiştim. Ona makyaj yapmıştım ve ışıl ışıl çok güzel duruyor. Şimdi gelelim bir diğer ürünümüze. Revolution'un bu stick'i. Bronzer kısmı benim çok hoşuma gitti. Dağılması harikaydı. Zaten videoda da gördünüz. İlk burayı dağıttım, sonra buraya geçtim ve ben 2 saat dağıtırım. Ona rağmen kurumadı ve çok güzel dağıldı. Tek sıkıntı öbür kısmı kapatıcı olarak çok kötü. Gözünüzün altındaki çizgilere çok fena doluyor ama şöyle hafif yanağınıza sürebilirsiniz. Şu kısımlara falan sürmeyin. Kırışıklığınızın, katlanma çizgilerinizin olduğu kısımlara sürmeyin. Çok fena çizgilere doluyor. Sıradaki ürünümüz Dior Highlighter'a gelelim. Çok fazla yaldır yaldır parlayan bir ürün istiyorsanız bunu beğenmeyeceksinizdir. Çünkü çok doğal duruyor. Çok doğal bir görünümü var. Gördüğünüz gibi zaten su gibi parlıyor şu anda cildimde. Doğal, ıslak, sağlıklı cilt görünümü istiyorsanız bu ürünü beğenirsiniz. Son olarak bu far paletine gelelim. Pigmentasyon harika. Zaten yanağıma sürdüm. Ufacık bir sürdüm. Ve tüm yanağıma pembelik verdi çok güzel bir şekilde. Beyaz far da çok güzel ve böyle pütür pütür durmadı. Son olarak bu Wet n Wild'ın tekli farına gelelim. Bu ürünü far olarak almayın. Yani gloss olarak alacaksanız alın. Gördüğünüz gibi simleri çok güzel. Göz kapağında şöyle bir şey oldu. Ben bunu sürdüm, gittim dışarı çıktım. Uzun süre dışarıda olacaktım. Eve bir geldim. Bütün maskaram göz kapağıma yapışmış. O kadar yapış yapış ki. Yani göz kapağınızı asla sürmeyin. Son olarak da bu süngerden bahsedeyim. BİM'den 30 liraya aldım. Tam bir fiyat performans ürünü. Yani yumuş yumuş ve çok güzel dağıtıyor. Evet, yeni ürünler bu kadardı. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Umarım ürünleri de beğenmişsinizdir. Ve eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.